O ben kaçırma ben tamamsın. Konuşuruz.
Tamam annem Dinap'tan gelsin gidecek.
Gecikti.
Yok Diloş tamam der.
Yürüyelim.
Hadi. Biraz dedik gezelim bakalım. Değişiklik olsun ona da.
Bu ne için?
Doğum günümdür ya anneannem. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun.
Bu hediye. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim bebeğim.
İyi doğdun anacığım.
Bugün eski normallerimize mesafe koymazsak, yarın sevdiklerimizle aramıza hiç kapanmayacak mesafeler girebilir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymak kendimize ve sevdiklerimize karşı sorumluluğumuzdur.